Kiraz ve Sefer evlensin diyenler kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Sefer ve Kiraz arasında gelişen olayları izlerken Sefer'in Zahide'yi hala unutamamış olmasının getirdiği duygusal çatışmaları göreceğiz. Zahide'nin anıları Sefer'in zihninde sürekli dolaşırken Kiraz'ın ona olan ilgisi ve sevgisi giderek daha da belirgin hale geliyor. Kiraz, Sefer'in kalbinde bir yer edinmek için elinden geleni yapacak. Onun için kendini öne çıkarmaya çalışacak ve Sefer'in dikkatini çekmek için çeşitli yollar deneyecek. Sefer bir süre sonra Kiraz'ın varlığına alışacak ve onu kabul etmeye başlayacak. Ancak bu süreç ikisi için de kolay olmayacak. Sefer geçmişte yaşadığı acılarla başa çıkmaya çalışırken Kiraz'ın ona sunduğu yeni bir başlangıca da adım atmakta tereddüt edecek. Kiraz, Sefer'in kalbinde Zahide'nin bıraktığı boşluğu doldurmak için çabalarken Sefer'in içsel çatışmaları ve geçmişle olan bağları da izleyicilere derin bir duygu katacak. Bu bölümde ayrıca Behçet'in Fidan'a olan aşkını itiraf etmesi bekleniyor. Behçet uzun zamandır içinde taşıdığı bu duyguları artık dile getirmek için cesaret bulacak. Fidan'a karşı hissettiklerini ifade etmek onun için büyük bir adım olacak. Ancak bu itiraf beraberinde birçok soruyu da getirecek. Fidan, Behçet'in duygularını nasıl karşılık verecek? Onun için bu durum ne anlama gelecek? Behçet'in aşkı Fidan'ın hayatında nasıl bir değişim yaratacak? Dizinin bu bölümünde karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri derinleşirken izleyiciler de duygusal bir yolculuğa çıkacak. Sefer'in Zahide ile olan geçmişi ve Kiraz ile olan yeni ilişkisi izleyicilere aşkın karmaşık doğasını gösterecek. Kiraz'ın Sefer'e olan bağlılığı ve ona olan sevgisi zamanla daha da güçlenecek. Ancak Sefer'in kalbinde Zahide'nin bıraktığı izler Kiraz'ın bu mücadelede ne kadar etkili olacağını da sorgulatacak. Behçet'in Fidan'a olan aşkını itiraf etmesi dizinin heyecanını artıracak bir diğer unsur. Fidan, Behçet'in duygularını öğrendiğinde ne hissedecek? Onun için bu itiraf bir dönüm noktası mı olacak yoksa yeni sorunların kapısını mı aralayacak? Behçet cesaretini Fidan'ın hayatında beklenmedik değişimlere yol açabilir. Bu durum izleyicilere aşkın ne kadar karmaşık, bazen de zorlayıcı olabileceğini hatırlatacak. Dizinin yeni bölümünde karakterlerin içsel mücadeleleri ve birbirleriyle olan dinamikleri izleyicilere derin bir anlatım sunacak. Sefer'in geçmişiyle yüzleşmesi, Kiraz'ın ona olan sevgisinin kanıtlama çabası ve Behçet'in aşk itirafı bölümün ana temasını oluşturacak. Duygusal anlar izleyicilerin kalplerine dokunacak ve her bir karakterin hikayesi izleyiciler için unutulmaz bir deneyim haline gelecek. Sonuç olarak bu bölümde izleyiciler aşkın karmaşık doğasını ve karakterlerin birbirleriyle olan bağlarını derinlemesine keşfedecek. Sefer'in Zahide ile olan geçmişi ve Kiraz ile olan yeni ilişkisi izleyicilere duygusal bir yolculuk sunarken Behçet'in Fidan'a olan aşkını itiraf etmesi de heyecan dolu anlar yaşatacak. Her karakterlerin kendi hikayesi dizinin akışına farklı bir boyut katacak ve izleyicilerin merakını arttıracak.